Selam hepinize, mutlu sabahlar. Danışan arkadaşlarımdan, kendi arkadaşlarımdan son zamanlarda şu cümleyi çok fazla duymaya başladım. Merkezimizde kalamıyoruz. Merkezimiz çok dağınık. Düşünce ve duygu sürekli dağınık şekilde hareket eder arkadaşlar. Düşünceden düşünceye, düşünceden düşünceye, duygudan duyguya geçebiliriz. Evet, önemli olan onun sabitesinde kalabilmek. Yani o düşünceyi çok dağıtmadan odakta kalabilmek, yaptığımız işlerde devam edebilmek. Biraz da işte bu an içinde kalabilmekle ilgilidir. Düşüncenin çok fazla yoğunlaşıp dağıldığını hissettiğinde, düşünce de bir parçacıktır. Parça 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 üstüne eklene eklene devam eder. Merkez meridyen. Merkezinde ne var? Duygunda, düşüncende, o anda seni etkileyen enerji akışının yönlendiği o merkez neresi? Hadi şimdi önce onu bir hatırına getir. Ne? Seni en çok merkezinde tutan konu ne? Ve bu konu seni rahatsız etmeye başladıysa, merkezden başlayacağız. Merkez meridyenden biraz yukarılara doğru çıkacağız. Merkez meridyen kök çakranla beraber en aşağılardan başlar. Yukarıya doğru çıktıkça kök çakra, sakral, solar plexus, göğüs, kalp, boğaz çakra, alın çakra ve tepe çakra. Merkez meridyen tüm çakraların üzerinde hareket eder. Ve şimdi ilk başladığımız noktada değiştirmeyi, dönüştürmeyi ve arınmayı seç lütfen. Yukarıya kadar çık. Seni kendi merkezinden çıkaran bu duygu, düşünce her neyse bunun temizlendiğine, şifalandığına inan ve bırak yükselsin. Göklere kadar yükselsin ve parçacık şeklinde dağıldığında hayal et duygunun, düşüncenin. Tekrar tüm parçalarını topla. Bu sefer parçalarını topladığın alan duygu, düşünce pozitiften olsun lütfen. Pozitifte olan, iyide, güzelde olan ne varsa bedenine al, kabul et ve yerleştir. Bunu yaptığın zaman ne oldu biliyor muyuz? DNA'larına bir kayıt daha oluşturduk. Bunun adı aslında DNA üstü bir kayıt, yani epigenetik. Şu anda bir kayıt daha oluşturdun. Yeni bir gen oluşturdun ve senden sonra çocuğuna, evladına sirayet edecek genlerden bir tanesi de işte bu pozitif düşünce geni haline gelebilir. Sevgiyle.